Bu yıl beşincisini gerçekleştireceğimiz Samsun Mobilya Dekorasyon Fuarı'nı 10-15 Mart 2020 tarihleri arasında gerçekleştireceğiz. Türkiye'nin en eski mobilya üretim merkezlerinden biri olan Samsun, gerçekleştirdiğimiz fuar ile yine en yeni ürünlerini, en son trend modellerini hem Karadeniz bölgesine hem de ülkenin dört bir yanına sergileme, tanıtma fırsatı bulacaklar. Samsunlu mobilyacı üreticilerimiz alıcılarıyla 5-6 gün boyunca burada bir arada olacaklar. Fuarımızın kapsamı yatak odalarından yemek odasına, çocuk odası takımlarından ev dekorasyonuna kadar çok geniş kapsamlı bulunmakta. Karadeniz bölgesi geneli ve ülkenin dört bir yanında gerçekleştirdiğimiz etkin tanıtım faaliyetleri ile saha ve pazarlama çalışmaları ile Samsun mobilya sektörünü tüm Türkiye'ye ve ülkeler arası pazarlara sunma fırsatı bulacağız. Bu yıl beşincisini gerçekleştireceğimiz fuarımızda tamamı özel dekordan oluşmuş yaklaşık 55 firma 6 gün boyunca 5. Mobilya Fuarı'nda boy gösterecekler. Fuarda gerçekleşecek önemli iş bağlantıları ile Karadeniz'de faaliyet gösteren mobilyacılarımız ihracat hacimlerinin arttırılması ve Samsun markasını tüm dünyaya tanıtma fırsatı bulacaklar. Kapsamı demin de bahsettiğim üzere yemek odaları, yatak odaları, oturma grupları, modüler mobilyalar, banyo ve mutfak dolapları, genç ve bebek oda takımları, yatak, baza olmak üzere çok geniş bir yelpazeye hitap etmekte. Samsun ve Karadeniz'in markasının ön plana çıkarıldığı Samsun 5. Mobilya Dekorasyon Fuarı'nda Samsun'un mobilya üretim merkezlerinden biri olması münasebetiyle çok geniş kapsamlı bir fuar düzenledik. Geçen yılki ziyaretçi sayımızın çok üstünde bir ziyaretçi beklediğimizi belirtmek isterim. Karadenizli mobilya üreticileri ihracat için de bu fuarda atağa kalkmaya planlıyorlar. Yine deniz aşırı ülkelerde gerçekleştireceğimiz tanıtım faaliyetleriyle ihracata yönelik çalışmalarını da devam edecekler.